Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Muhterem hanımefendiler, beyefendiler, Karabük Eski Arıcılar Reisi olarak yeniden Safranbolu'da bulunmanın mutluluğu, Türk milliyetçilerinden müteşekkil Türk Milli Merkezi Düşünce Topluluğu'nun başkanı ve temsilcisi olarak huzurlarınızdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, hatıralarımı anlatacak kadar zaman kalmadı biliyorum. Artık e, programda çok gecikerek devam ediyor. Ben sadece beş dakikada toparlamaya çalışacağım. Hem program çok gecikti hem e, dinlemek bazen konuşmaktan çok daha zordur. Sanıyorum bu saatlerde de e, salon o hale geldi. O yüzden ben sadece sabahki oturumla ilgili olarak teolog değilim, ilahiyat uzmanı da değilim, bir hukukçuyum. Sadece şunun bilinmesini istiyorum. Çok değerli hocalarım var. Eğer yanlışsa düzeltsinler. Benim bildiğim Kur'an'da siyasal sistem önerili bir devlet teorisi yoktur. Öyle bir şey yok. Sadece iki tane temel hüküm var. Bunlardan birincisi yönetilenlere yöneliktir. İşlerinizi istişare ile görünüz. Bunun bugünkü anlamda insanların nüfus yoğunluğuna, kentlerin büyüklüğüne nazaran birebir, teke tek herkesin birbiriyle istişare imkanı olmadığına göre demokrasideki sandığa atılmış zarflar içerisindeki oylar bu dediğimiz anlamda istişaredir. Çünkü oyunu veren herkes özünde bize şunu diyor. Siz konuştunuz ettiniz, benim de istişaremizden dolayı benim reyim de bu diyor ve yöneticilerini böylece seçiyor. İkinci temel hüküm de yine benim anlayışıma göre yöneticilere muhatap olarak indirilmiştir. O da adaletle hükmediniz. Dolayısıyla bugün IŞİD ve benzeri türevleri, kökünde de Emevicilik dediğimiz sahte İslamcılık, siyasal ümmetçiliğin devlet yönetimine, oluşumuna ve devamına ilişkin herhangi bir faktöriyel unsur olması mümkün değildir, imkansızdır. Öyleyse bizim din adamlarımızın, hiç değilse bizim gibi düşünenlerin bu konuyu çok açık ve net biçimde bütün toplumun anlayacağı şekilde sürekli olarak vurgulamalarını teklif ediyorum.
İkinci olarak söyleyeceğim, devletin çok çeşitli tanımları vardır. Felsefi, siyasi, tarihi, kültürel ama özünde devlet şudur arkadaşlar. Millet, toprak ve hukuk. Bunun ilk ikisi maddi unsurlardır. Bir vatan toprağımız olacak, bir milletimiz olacak. Ama bu ikisi yan yana geldiğinde devlet olamazsınız. Devlet olmak başka bir şeydir ve hukuktur aslında devlet. Kaldı ki bizim tarihi kültürümüzde töre konuşunca han susar denilerek bu hukukun ne kadar üstün, yüce bir değer olduğu vurgulanmış. Yani bugün bize Batılıların, küresel güçlerin ya da bizden daha iyi bildiğini söyleyen, dayatan bütün çevrelerin bildiğinin aksine hukuk dediğimiz unsur bizim kültürümüzde onlardan çok daha eski ve egemendir. Hukuk dediğimiz nesne de devlete can veren, kan veren, ete kemiğe büründüren bir unsurdur. Çok basit olarak ifade edersek insanlarla insanlar, insanlarla devletler, devletlerle de devletler arasındaki ilişkileri düzenleyen kuralların tamamına biz hukuk diyoruz. Dört tane temel kaynağı vardır. Yasa, örf adet, kaza içtihatlar, ilmi içtihatlar. Bu teknik bilgiyi şunun için veriyorum arkadaşlar. Son üçünün hukuka kaynaklık etmesi çok sınırlıdır. Hukukun temel kaynağı yasadır. Yasayı da siyasi organlar yapar. Yasama meclisi yapar. Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar. Bizde tamamı da siyasi organlardır. Ama bizde kavramların çoğunlukla, çok özür dileyerek söylüyorum, ırzına geçildiği için hukukun siyasallaşması diye birisi bir laf söyler, arkasından herkes gider. Oysa hukuk zaten bizatihi doğası gereği siyasi bir kavramdır. İfade edilen şuysa doğrudur. Yargının siyasallaşması ve biz ona karşıyız. Dolayısıyla bu tür sempozyumların bilimsel açıdan yapılması, çok değerli uzmanlarımızın birikimlerini ortaya koyması, kültürel ve siyasi sosyal hayatımız için faydalıdır. Ancak yetmez. Bunları eğer siz demin anlatmaya çalıştığım hukuku yapacak, yasayı yapacak, yani siyasi erki ele alabilecek kadroları ortaya çıkarabilirseniz bir mana ifade eder. Yoksa anlatırız birbirimize, sonra alkışlarız, sonra çok güzel şeyler der, geçer gideriz. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Bu çalışmayı ciddi biçimde çok önemsiyorum ve başından beri de destek veriyorum. Hatta Safranbolu'da yanmış, yakılmış böyle bir ışığın Maturidi itikadı ve Yesevi ahlakına sahip bütün çevrelerce, sadece bizim değil, bütün çevrelerce desteklenip tüm Türkiye'yi, önce tüm Türkiye'yi, sonra da bütün Türk dünyasını, hocamın teklifiyle başkanımın dünya Türklüğünü ve dünyayı da aydınlatmasını da canı gönülden diliyorum. Bir son olarak da sizin teklifinizle ilgili ecnebice inovasyon denildi. Nurullah Hocam da benden önce konuştuğu için sesimi çıkaramıyorum ancak Sayın Başkan yenilemecilik olarak bunun e, çevrilmesi gerektiğini düşünüyor. Benim itirazım yok. Dil bilimci de değilim fakat bizim bin dokuz yüz doksan birden bu yana önce yeni dünya düzeni, sonra yeni Türkiye diye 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 yenileşme diye milli kültürümüzün hatta giderek milli devletimizin canına kastedildiği bir süreçte yeni ile başlayan neredeyse bütün kelimelere içinden bir düşmanlık var. Bunun yerine başka bir şey konulabilirse eğer mutlu olurum. Hemen bitiriyorum. Maturidi Otağı, Yesevi Otağı, İlmi Kelami Araştırmalar Derneğimizin bu sempozyumu düzenlediği için destek verenler, katılımlarından dolayı da herkese şükranlarımı sunuyorum. Ancak bir teklifim daha var. Sadece Safranbolu'da değil, bunun çok sıklıkla ve yoğunlukla Türkiye kamuoyunun tamamına ulaşabilecek iletişim kanalları da kullanılmak suretiyle bölümlerde tekrarlanmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.